Şurayı da halledelim artık. Şu sıkıcı temel düzeltme bölümünden kurtulup artık eğlenceli olan ev yapma bölümüne geçelim. Yapma. Tamam. Şimdi fazlalık kumları da şöyle buralarda kullanalım. İnerken çıkarken rahat olsun. Evet. Etrafını şöyle çevireyim. Fazlalık kumları değerlendirmiş olalım. Çok güzel. Evet, evimizin temel kısmı bu şekilde. Şimdi kaça kaç temel yapacağız? Şuradan taş, kastığım taşlardan alayım. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birer tane de kolon için olsun. Yani ortalarda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Boşluklarda 9'ar olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burayı da birleştirdik mi? Tamam. Zemin. Hadi burayı da taş döşeyelim. Yapma. Taş var mıydı? Taşları yanımıza alalım. Çok fazla bir taşımız yok. Kassak çok iyi olur.
İki katlı ev bana yeter arkadaşlar. Kolonlar dışındaki kalan kısımları huş ağacından yapsam mı diyorum arkadaşlar, ne dersiniz? 1, 2, 3, 4 tavan. Taş, son taşımız. Bakalım ilk kata yetecek mi? Evet. 1, 2, 3. 1. Kumla önce bir işaret koyayım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şöyle bir kapı yapabiliriz mesela. Evet. Burayı kapı yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tam şuradan da yani şu tarz bir alt kuşak geçip tam buradan da bir pencere ayrımı yapabiliriz. Ben geniş pencereli olmasını istiyorum. Ama malzeme kıtlığım var. Ve kayan bitti. Geceyi burada geçirip taş kasmaya çıkacağız. Mecburuz buna. Yatağımı da şuraya koyayım. Üzerimde benim ev kapısı yok muydu ya? Son dakikada almamıştık. Tamam, hatırladım. Yakında taş yok. Yine bu taraflara gideceğiz. Şurası mesela.
Ve bolca da huş ağacı kasmam gerekiyor. Hadi yatalım. Umarım adamın başına belirttiğim gibi bir şey gelmez. Evet, diğer güne merhaba. Ekmeğimiz de kalmamış. Kendimize bir taş ocağı yapsak iyi olur ama taş kalmadı. Kardeşim, elma yiyerek idare etmeye çalışalım. <clears throat> Evet, şuraya taş ve ağaç kasmaya geri gidelim. Evimiz yavaş yavaş oluşacak arkadaşlar. Silüeti uzaktan da görülecek. İnanmıyorum. Burada uçurum mu varmış? <clears throat> Ne oluyor ya? Evet, buradan bir geçiş yapmıştık. Hatırlayacaksınız. Ne oluyor ya? Yağmur yağıyor. Köyden bir yiyecek bakayım. Malzeme bakayım. Ve gideyim.